Ne yaptı, emdi mi?
Maalesef. Yok. Ne yaptık ne ettiysek de kabul etmedi.
Enseyi karartmıyoruz. Liste daha uzun. Hadi bakalım.
Ver yenge ver.
Ya yok amcaoğlu yok ya. Arkadaş sen ne kadar seçici bir adam çıktın ya. Ha? Biz hayatımız boyunca hiçbir şey seçmemişiz ha. Önümüze ne konulmuşsa biz onu yemişiz. Sen yaşına boyuna bakmadan bir de var ya sütünü bile seçecek. Şuna bak. Ne öreceğiz biz seninle? Hemen ağladı ya, alınganlık yaptı. Baksana şuna Asuman. Tamam sana da bir şey demeye gelmiyor. Ramazan. Şişt, oğlum. Ramazan. Hadi oğlum. Hadi sütünü iç. Hadi oğlum Ramazan.
Ramazan demesene çocuğa, hem bakalım babası ne isim koyacak ha?
Koysaydı Asuman. Aslanlar gibi adını koysaydı. O koymasa ben koyarım. Ramazan. He mi Ramazan? He Ramazan. Hadi oğlum. Hadi yavrum.
Bebeğin ateşi var. Yenge bebeğin ateşi var.
Dur ne diyorsun sen ya? Dur yengem ben bakayım bir.
Bebeğin ateşi. Ha, var mı?
Vallahi ateşi var bu çocuğun. Hadi yürüyün hemen hemen sağlık ocağına.
Amcaoğlu amcaoğlu yürü.
Ramazan sana da bir şey demeye gelmiyor.
Ramazan hadi hadi sen merak etme.
Amcaoğlu çabuk hadi.
Tamam tamam amcaoğlu yok sakin ol bir şey yoktur ya.
Kilosuna baktık mı bebeğin?
Baktık Kenan Bey. Yalnız biraz kilo kaybı var.
Kenan abi gözünü seveyim bir şey söyle ya. Heh? Ya önemli bir şey var mı? Yani şimdi anlamadık yani böyle ateş çıkınca bilemedik biz.
Sakin ol Taner. Tamam mı? Ciddi bir durum yok.
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun.
Yalnız bebeğimizin beslenme sıkıntısı var. Kilo kaybı normal değil. Bu çözmemiz gereken ciddi bir problem. Anne sütü alamadığından dolayı da bağışıklığı yeterli düzeyde gelişemiyor. Bu da hastalıklara davetiye çıkarır.
Allah Kenan abi her yerde süt anne arıyoruz ya. Bulduk da. Ama bu senin yeğenin var ya, emmiyor ya. Süt seçiyor bu.
Ya anca böyle mamayla falan idare ediyoruz işte.
Abi gözünü seveyim bir yol bir çare göster ya. Yok yani kimi denediysek olmadı. Olmuyor yani ben ne yapacağım vallahi şaşırdım ya.
Taner, Taner. Bak endişeni anlıyorum. Ama senin güçlü olman lazım. Mama ile beslemeye bir süre daha devam edelim. Ama biz bir süre zarfında da bir süt anne arayalım, tamam mı?
Kusura kalmayın. İstemeden kulak misafiri oldum da. Müsaadeniz olursa bir de ben deneyebilir miyim?
Vallahi dene kardeş dene yani. Denemeyen kalmadı yani. Ama bizim oğlan biraz nazlı. Söyleyeyim yani.
Ay şey, buyurun böyle.
Oldu. Taner oldu. Oldu. Bebek emiyor. Vallahi da billahi da emiyor.
Çok şükür ya. Çok şükür. Çok şükür.